Önce kazanlarda yıkanır, bol sularda yıkanır. Yaklaşık 12 saat suları sürekli değişerek yıkanır. Yıkandıktan sonra yağları alınır. Yağları alındıktan sonra fırınlarımızda fırınlanır. Düşük ısıda. Fırınlandıktan sonra artık pişmeye geçer. Bunlar fırınlanan kemikleri. Fırınlanan kemiklerimiz bunlar. Renkleri fırınlandığı için böyledir. Buradaki kemiklerimiz bir yandan pişme aşamasında pişerler. Zaten ilikleri başladı boşalmaya. Bu fazla yağları pişerken daha alınır. Bir taraftan çok düşük ayarda pişiyor kemiklerimiz. Bu kazandaki artık pişti, soğumaya geçti. Sebzeleri, bitkileri karıştı. Bu akşama gidecek yolcu. <laughs> Ben de sağlık problemim için başlamıştım. İleri derecede kemik erimesi rahatsızlığım vardı. Artık son dönemde bayağı ağır tedaviler geçirmeye başlamıştım. Yani yolda yürürken bile artık yamuk yürüyordum. İlk oturduğum zaman kalktığımda 3-4 adım iki büklüm yürüyordum. Daha sonradan düzeliyordum. Arkamdan benim kimse gelsin istemiyordum. Yani bana baksın istemiyordum. Acaba kendimi hep böyle kontrol ederdim. Acaba öyle mi dursam daha düz dururum, böyle mi dursam? Yani inanın bayağı kötüydüm. 40 yaşından sonra teşhis koyuldu ve hızlı bir derecede ilerledi bu bende. Artık son dönemde yani bayağı kemiklerim benim en son kendiliğinden kırılacak seviyeye gelmişti. Ben yolda yürürken bile desteksiz yürümüyordum. Öyleydim. Şimdi koşuyorum. 9 yıl ben mücadele ettim. Bu işletmeyi 5 yılı geçti ben kuralı. İlk bana doktor söylediğinde zaten serum tedavileri oluyordum ve ağır bir tedaviydi bence. O serumu aldığım zaman 3 gün acillik oluyordunuz. En son bir daha serum almaya karar verdiğimizde bana doktorum Dilek Hanım bir de ilik suyu kolajen diye söylemişti. Belki ikisini ayrı ayrı şeylerdi ama ben tek algıladım ve araştırmaya o zaman başladım. Tam da pandemi süreciydi. Vaktim de çok boldu o zamanlarda. 3 ay yaklaşık araştırdım. Nedir bu ilik suyu kolajen diye Google'a yazıyorum, Instagram'a yazıyorum, Facebook'a yazıyorum. İlik suyu kolajen hep karşıma türlü türlü tarifler çıktı. Her birini denemeye ama aslında bildiğimiz şeylerdi bu ama önüme çıkan tarifler hep farklı farklıydı. Kimisi fırınlanıyor, kimisi içine giren bitki karışımları farklı. Sonra ben karar verdim. Yani ondan hepsinden böyle toparlayarak tek bir ürün yapmaya karar verdim. Ve o dönemde araştırırken kemiklere hangi bitki daha iyi geleceğini de araştırdım ve hepsini tek çatı altında topladım. Önce kendim de denedim. Denedikten sonra yaklaşık ilk kürün sonlarına doğru kendimi iyi hissettim. Ağrılarımda hafiflemeler başlamıştı.
Ve beni ilk bu işe teşvik eden benim can arkadaşım diyorum, Melike Hanım. O da kendisi, onun da sağlık problemleri vardı. Kendisi öğretmen camiasında öğretmen. Ona da verdim. O da arkadaşları sordu ona nasıl düzeldin diye. Beni söyleyince herkes bana soruyordu. Siz bir ilaç yapıyormuşsunuz. Hayır diyordum, bu ilaç değil. Bu takviye ama bence güçlü bir takviye. Hep benden istiyorlardı. Ben kendime yaptığımı inanın bana kalmıyordu. O dönemlerde hiç tanımadığım insanlara sürekli veriyordum. Ve pandemi sürecinde işler de zaten durgundu biraz. Sonra eşim bir gün bana deyince ki Dilek sen bunu yapıyorsun ve çok kişiye hitap ediyorsun. Gel biz bunu resmi olarak yapalım dedi. Ben o yıllarda inanın buralara geleceğimi hiç tahmin bile etmezdim. Yani şaka gibi başladım ben bu işe. Başladıktan sonra zaten peşinden ardı sıra geldi resmiyet hepsi. O yıllarda Tarım Müdürümüz Suat Parıldar, şimdi İstanbul Tarım Müdürü. Allah razı olsun diyorum. Onun sayesinde bence ben buralara geldim. Kemiklerimizi ilk daha en başından beri kemik seçimine çok dikkat ediyoruz. Genç hayvan olmalı. Sadece bizim kullandığımız kemik bir danada 4 kilo civarı çıkar. Ben başka kemik kullanmıyorum. Çünkü biliyorum ki en şifa olan yer ilik bölümüdür. Kemiklerim benim geldikten sonra hemen suya girer. Yaklaşık bir 10-12 saatlik bir suda kalma, yıkanma işlemleri devam eder. Yıkandıktan sonra yağ alırız. Yağdan sonra fırına girer bizimkiler. Düşük ısıda karamelize olur. Hem daha lezzetli olur hem de o bakterilerden de kurtuluruz karamelize olduktan sonra. Ve daha sonra pişim 30 saatlik pişim aşamasına geçeriz. İlk pişerken köpükleri alınır. 30 saatin sonuna yaklaştığımızda bazı bitki karışımlarım vardır benim. Bitkileri ekleriz. Altını kapatıp soğuyunca süzer. Eğer paketlenecekse paketler, bulyon şeklinde paketleriz veya kavanozsa tekrar kaynatıp vakumlarız kavanozları. Zaman geldi, gün aşırı beni aradı. Oğlu çok kötü durumdaydı. Bağırsak problemi vardı. Kortizon kullanıyordu. Yani bana ağlayarak telefon açıyordu. Oğlu artık psikolojisi değişmişti. Sürekli kanaması vardı. Az önce telefon geldi ki artık diyor oğlum diyor tamamen iyi diyor, düzeldi, kortizonu bıraktı. Yani bu haberleri almak bence çok güzel. Yani Ankara'da yine bir müşterim var. Onun kızı yine ağlayarak bana ulaşmıştı. Babası 3. ameliyatını olacaktı ki alçıya alınamıyordu. Galiba kaburga bölümündeydi. Ameliyatlardan döndüler. Yani böyle insanlar ulaşınca tabii sen de çok mutlu oluyorsun. İşine daha da çok sarılıyorsun.
Kişiyle planlarımızı yapıyoruz. Gönderim şeklini planlıyoruz. Hangi şekilde?